Kanal Suriye'nin Rasulayn kentindeki çatışmalarda seken kurşunla hayatını kaybeden on yedi yaşındaki Mahsum Ertuğrul'un taziye çadırını ziyaret etti. Başına isabet eden kurşun nedeniyle yaşamını yitiren Masum Ertuğrul'un kuzeni olayın kaza değil ihmalkarlık olduğunu ifade etti. Acılı aile yaşananların Türkiye'yi savaşa çekmek için bir oyun olduğunu söyledi. Çatışmalardan dolayı Ceylanpınar'da hayat durdu. Halk sokağa çıkamıyor, esnaf dükkanını açamıyor. Kimsenin can güvenliği yok. Hastanelerde bile çatışmalarda yaralanan teröristlere öncelik tanınıyor. İşte Ceylanpınar'da yaşananlar.
Ulusal Kanal Ceylanpınar'da yaşamını yitiren Mahsun Ertuğrul için kurulan taziye çadırını ziyaret etti ve acılı aileye mikrofon uzattı. Mahsun Ertuğrul'un kuzeni yaşananların kaza değil ihmalkarlık olduğunu belirtti ve Türkiye'nin savaşa sürüklenmek istendiğini söyledi.
Birebir ihmalkarlıktır. Ne bileyim yani birebir bizi teşvik ediyorlar. Sınırda sıfır olduğumuza rağmen bizlere karşı mermi sıkılıyor. Yeğenlerimiz, kardeşlerimiz, çocuklarımız öldü. Nicesi yaralı şu an.
Ceylanpınar halkı çatışmaların devam etmesinden rahatsız. İlçede yaşayanların can güvenliği yok. Hastaneler bile çatışmalarda yaralananlara öncelik tanıyor.
Abi vallahi Ceylanpınar halkı şu an huzursuz yani. Ceylanpınar kimse rahat rahat sokakta dolaşamıyor. Halk huzursuz. Ondan sonra hani, e, görüyorsunuz siz de çatışma sesleri falan şimdiye kadar devam ediyordu. Bugün biraz sessizlik var ilçede. Yani hepimiz huzursuzuz.
Kimse dışarı çıkamıyor. Esnaf tamamıyla bitmiş vaziyette. Ee, ondan sonra e, herkes kaçıp gidiyor. Buraları terk etmek zorunda kalıyor. Kimse hastaneye gidemez oldu. Ee, ondan sonra e, dediğim gibi hastane e, tabii ki e, sağlıktan e, mahrum kaldı Ceylanpınar halkı olarak.
Çatışmalar Rasulayn'da yaşanıyor ancak mermiler sınırı aşıp Ceylanpınarlıların evine isabet ediyor.
İşte burada evimize isabet eden mermiler, bugün mesela ben bunu sabah kendi evimden damımdan çıkardım. Bir tanesi duvara saplanmıştı, iki tane de yerde. Burada çoğu kişinin de şimdi canını alan, yaralayan mermiler işte durduk yerde çat diye geliyor.